Tekrar başla.
Tamam.
Tekrar başla.
Şimdi kırmızı ışık geliyor. Bas debriyaja.
Yavaş yavaş debriyajıma basıyorum.
Hafif frenle.
Hafif de frenle duracağım yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Hızımı düşürüyorum.
Orada yerimizi alacağız.
Evet.
Adeta şey gibi yani 3, 4, 2, 1, 0 vardı ya.
Evet.
Öyle kademe kademe buraya kadar zaten arabanın enerjisi bitmiş oluyor. Geldik.
Tamamdır. Şu an ilk işimiz boşa alıp bir alıyoruz.
İlk işimiz ne? Evet.
Sonra sinyalimi veriyorum.
Burası nasıl bir yer? Yok. Burası nasıl bir yer?
Bayır, yokuş aşağı.
Bayır aşağı.
Bayır aşağı.
Demek ki kavrama noktasına gerek var mı?
Kavram noktasına gerek yok.
Gerek yok.
Saldım zaten frenden çektiğim zaman direkt kendisi gidecek.
Evet. Okey. Sol sinyal.
Sinyalimi veriyorum.
Azıcık daha sal arabanı.
Tamamdır. Tesisatladır bunları.
Evet. Sal. Besle. Devam ediyorsun şimdi. Devam. Gaz kesmiyorsun. Sağındaki solundaki beyaz çizgiyle duvar gibi düşünüyorsun. Devam ediyorsun. Sadece viraja girerken süratini düşür. Debriyaja, frene hiçbir şeye basma. Çek ayağını gazdan. Açık al onun gibi. Devam et. Hafif gaz ver şimdi. Hafif gaz ver. Çevir. Sabit tut direksiyonunu. Sabit tut direksiyonunu.
Döndüm.
Sabit tut direksiyonunu. Sabit tut direksiyonunu. Sabit tut. Sabit tut. Şimdi topla. Tatlı bir gaz ver. Ver. 2. Gazı bırak.
Gazı bıraktım. Debriyaj 2'ye aldım.
Debriyaj.
Debriyajı bıraktım.
Debriyajı bıraktın.
Gaza basıyorum.
Gaza bastın. Çok güzel. Şimdi parkurun sonuncusuna gidiyoruz.
Pardon.
Ani duruş yerine gidiyoruz. Burada soracaksın hızlı mı olsun yavaş mı olsun diye.
Tamam.
Hızlı derlerse sert basacaksınız.
Tamamdır.
Yumuşak derlerse yani hızlı olmasın derlerse biraz daha kibar basın.
Tamam. Bir de 30'un altına düşmeyeceğiz burada.
Evet. Ayağını gazdan çek ilk önce bir gir.
Tamam, çektim. Yavaş yavaş giriyorum.
Gir. Evet. Bunun gibi git. Ama ansızın durabilir. Hızlanıyorsun şimdi. 30'un altına düşmüyorsun ve duruyorsun. Çok güzel. Evet. Tamam. Hemen bir alıyorsun.
Bir aldım.
Kavrama noktası. Bir daha. Kavrama noktası. Acele yok.
Tamamdır. Biraz daha.
Bir dakika. Kavrama noktası. Acele etme.
Tamam.
Tamam. Çalıştır arabayı. Kavrama noktasına getir.
Şu an tamam.
Hisset ama.
Tamam.
Tamam. Dur orada.
Bekle.
Bol gaz nerede?
Burada.
Sesini duy gazın. Duy sesini. Çekme ayağını, çekme ayağını, çekme. Tabi bu kadar değil. Bak dur, dur.
Tamam.
Bunu istemiyorum senden.
Bol gaz. Hareket edeceğiz. 3 saniye kuralını uyacağız.
Tamam.
Kavrama noktası. Allah'ın dik bayırında kalktım. Burada mı kalkamayacağım? Evet.
Şu an tamamdır.
Tamam. Çok güzel. Gaz ver.
Şu an iyi. Şimdi.
Çekme ayağını gazdan. Çekme ayağını gazdan. Çekme. Bak şimdi dur. Dur. Ayağını gazdan çekme derken gazı da sürekli bas demiyorum sana. Bir daha.